Hocam evlenirken düğün dernek yapıyoruz da boşanırken niye yapmıyoruz sorusunu soracağımız bir haber var sırada sevgili izleyiciler. Arabayı süsledi, boşanmayı kutladı. Bursa'da bir kadın eşinden boşanma kararını aracını süsleterek duyurdu ve şehirde tur atarak kutlama yaptı. Kadın aracının üzerine astığı yazıysa çok dikkat çekmiş. Arabasının üzerine boşanıyoruz pankartı asan kadın ayrıca kocasına da bir mesaj göndermiş. Arabanın üzerine cehenneme kadar yolun var Osman yazarak eşine de bir mesaj göndermiş. Şu anda görüyoruz. Alışık olduğumuz bir görüntü değil bu. Ee, evliliği kutlar ama boşanmayı e, genellikle kutlamayız. E, bu da enteresan bir e, haber olmuş aslında. Ne diyeceksiniz hocam?
Bu çok sıra dışı bir davranış. Şimdi ayrıntılarını bilmiyorum, ben bilmiyorum yani şey değil. Ee, mesela şöyle bir şey. Ee, öyle boşanmalar var ki on yıl sürüyor. on yıl sürüyor. Yani benim kabaca bildiğim kadarıyla söyleyeyim. E, boşanmayı kendi arkadaşlar arasında kutlayabilirsiniz kesinleştiğinde. Ama burada yapılması gereken bu değil. Bu yapılması gereken bu değil. Cehenneme kadar yolum var Osman ya da Mehmet denilmez. Yani boşanıyorsan herkes sağ ol çok teşekkür ederim bana verdiklerin için denir. El sıkışılır. Sana mutluluklar dilerim denir ve gider. Olması gereken bu.
Normal şartlar altında.
Normal şartlar altında olması gereken bu. Ama biz bir başka ucu görüyoruz, başka bir kutubu görüyoruz. E, boşanma isteğinde bulunan kadın öldürülmedi mi çok?
Çok.
Öldürülmedi mi?
Çok öldürüldü.
E, e şimdi bu da e, bana doğru gözükmüyor, makul gözükmüyor. E, biraz uç bir davranış biçimi olmuş. E, o bakımdan ben e, pek gönülden destekleme şansım yok hanımefendiyi.
Hocam kadın kim bilir neler çekti. Bence ondan bunu yapmış. Ben çok rahatsız etmedi beni. Ee,
Özür dilerim. Ne çektiysen çektin, o yüzden boşanıyorsun.
evet.
Zaten boşan.
Ve dediğiniz olmuş da olabilir. Dediğiniz de olmuş olabilir. Çok uzun sürmüştür. Kadının da canına tak etmiştir. Of çok şükür be kurtuldum deyip böyle bir şey yapmıştır.
E yani o zaman Osman'ın kabahati ne burada? Osman'ın kabahati yok.
Kim bilir neler istedi hocam, davaları uzattı filan. Olamaz mı?
A, olabilir, olabilir. Bir sürü hukuki şey var, çerçeve var.
Engel çıkartmıştır.
Ama e, bunlar aşıldıktan sonra hadi kendi aranızda pasta kestiniz mi bunlar lütfediniz. Tamam, iyi, güzel, hoş. Anlatabildim mi? Böylesine yani ayrıldıktan sonra toplumda ne zaman karşına çıkacağım belli olmayan bir insana canın haydi bilmem mi denir mi?
Denmez. Burada normali şudur. Hadi iyi güle güle, biz seninle arkadaşla kalalım olur diyebiliriz. Tamam ama e, o kadar çektikten sonra bu kadar öfkeyle, bu kadar kızgınlıkla ve bunu da arabasına e, bir takım e, yazılar asarak e, kutluyor olmayı ben çok e, doğal karşılayamadım. Bunu erkek ya da kadın olarak düşünmüyorum. Ben cinsiyetsiz bir adamım.
Şey dediniz ya, o çok doğru. Yani e, doğru mu? Şimdi onu soracağım size. E, evlendikten sonra arkadaş da kalınabilir. Kalınabilir mi evlendikten sonra arkadaş da? Doğru bir şey mi?
Kalan çok.
Çok ama doğru mu? Sağlıklı bir şey mi bu?
Çocuğunuz varsa evet.
E zaten mecbursunuz o zaman.
Tabii çocuğunuz varsa e çocuğun düğünü olacak, okul bitirmesi olacak, nişan olacak. Bir şekilde karşı karşıya gelmek durumunda kalıyorsunuz. Yani ebeveyn olarak eğer çocuklu boşanıyorsanız çok ciddi miktarda sağlıklı ilişkiyi sürdürmelisiniz. Evliyken sürdürülemeyen ilişki sosyal bir ilişki olarak ender de olsa sürdürülebilir. Ama bunun da kötüye kullanımı var. Bunun da kötüye kullanımı var. Ee, insan davranışını önceden normalleriyle karşılaştırmak pek mümkün olmuyor. Çünkü giderek azalır biçimde anormal davranışlar yavaş yavaş gözüküyor ve silinmeye gidiyor.
Evet.
Ortada böyle bir şey, e, normal davranış biçimi giderek anormal davranışlar e, kendiliğinden sıfıra eriyor. Zamanla ermiyor tabii. Genel yapı itibariyle oluyor.